Yaşlı bir güvenlik görevlisi kıza sorar. Evlat, işimi yaptın mı? Kız cevaplar. Amca, sana kaç kere söyledim ki işiniz yapılamaz. Peki, bir şeyler yap. Uçuş numara 1. Vakas orada oturuyor olacak. Ona söyle, o yapacak. Yaşlı güvenlik görevlisi sorar. Evlat, işim yapılacak değil mi? Kız cevaplar. Evet, yapılacak. Yaşlı güvenlik görevlisi içeri girer ve der. Beyefendi, içeri girebilir miyim? Vakas der. Şu anda önemli bir işle meşgulüm. Sonra gelirsin. Yaşlı güvenlik görevlisi tekrar söyler. Beyefendi, sadece 2 dakikanızı alacağım. Beni dinleyin. Vakas sinirle der. Peki, gir ve işinin ne olduğunu söyle. Yaşlı güvenlik görevlisi girer ve der. Beyefendi, sizinle maaş hakkında konuşmak istedim. Vakas der. Eğer maaş hakkında konuşmak istiyorsan neden bana geldin? Ben sadece departmana biraz ödeme yaparım. Öteki çocuğa git. Güvenlik görevlisi der. Ona gittim ve o beni hanımefendiye gönderdi. Hanımefendi de beni size yönlendirdi. Beyefendi, 10 gündür dolaşıp durdum. Maaşımın ödenip ödenmeyeceğini anlamıyorum. Bu yüzden size geldim. Lütfen işimin yapılmasını sağlayın. Vakas der. Burası bir devlet dairesi. Böyle şeyler olur. Bana işinin ne olduğunu söyle. Yaşlı güvenlik görevlisi der. Beyefendi, işte banka hesap dökümüm ve ekler. Beyefendi, maaşım 5 günde geliyor, toplam 15.000 rupi. Vakas der. Bunu göstermek ne işe yarar? Bu sefer maaşın gelmeyecek. Sorun bu. Binlerce insan maaşlarıyla ilgili bu sorunu yaşıyor. Güvenlik görevlisi der. Hayır beyefendi, maaşım geldi. Vakas der. O zaman maaş daha az olacak. Güvenlik görevlisi der. Hayır. Vakas sorar. Anlamıyorum. Maaşın geldi. Az değil. Sorun ne? Söyle. Güvenlik görevlisi der. Beyefendi, bu sefer maaşım 2 kez geldi. Vakas der. Maaşın 2 kez mi geldi? Gülerek der. Bu çok iyi. Maaşın 2 kez geldi. Gereksiz yere endişelendin. Tadını çıkar. Güvenlik görevlisi der. Hayır beyefendi. Başkasının parasını alamam. İkinci maaşı istemiyorum. Vakas der. Bu garip. Mutlu olmalısın ama endişelisin. Şanslısın. Yoksa insanlar aylarca maaşları için sıkıntı çekiyor ve sen fazladan para aldın ve geri getirmeye geldin. Ayrıca maaşın gelmemiş olsaydı ya da yarısı gelseydi bana gelirdin ve sorununu anlardım. 15 yıllık kariyerimde hiç kimsenin fazladan maaş alıp geri getirdiğini görmedim. Dürüstlüğün herkesten üstün. Şans parasının tadını çıkar. Yaşlı güvenlik görevlisi der. Beyefendi, bana ait olmayan parayı saklamam. Sadece hakkım olanı alırım. Vakas der. Peki sorayım, bankadan ya da herhangi bir polis memuru gelip bir şey sordu mu? Güvenlik görevlisi der. Hayır. Vakas der. O zaman sorun nedir ki? Kimse sormadıysa söyle, zorluk nedir? Yaşlı güvenlik görevlisi der. Beyefendi, kimse bilmese de ben biliyorum. Yanlış olan yanlıştır. Bana fayda sağlasa bile o parayı saklayamam. Bir haftadır beni endişelendiriyor. Dinlenemiyorum. Beyefendi, bana hangi yolu izlemem gerektiğini söyle. Yasadan kaçmak istiyorum ama kendimden nasıl kaçabilirim? Vicdanım bu parayı saklamama izin vermiyor. Bunu yapamayacağım bir şey yapmak istemiyorum. Bu yüzden parayı geri veriyorum. Sonra der. Beyefendi, size çok güvendim ve bu parayı verdim. Lütfen orijinal yerine ulaştırın. Çünkü aynaya baktığımda size gözlerimin içine bakabilmeliyim. Ve gider. Gerçek ve dürüstlük her zaman huzur ve saygı getirir. Dünya ne yaparsa yapsın. Eğer sen de buna katılıyorsan kırmızı bir kalp ile yorum yap ve fikrini paylaş.